Ee, bu Kürdoluğu'na geldik. Bizim Karakoyunlu aşiretinin e, oluğudur burası. Yani su aldığı oluk. Biz Anamas Çayır Yaylası'ndan Güzle'ye indiğimiz zaman buralara bu Kürdoluğu, Hallat, e, şey kuyusu, buralara otururuz. Burada suyumuzu alır, e, Eylül'ün e, Ekim'e kadar buralarda otururuz. Ondan sonra Antalya'ya göçeriz. Bu Çat Koyağı derler. Buradan yukarıya giden beş altı saat bir yoldur. Çok zor bir yoldur. Sadece eşekler, develer gidebilir. Araba gidemez. Çat Koyağı denir. Bu Katran Sivrisi, Velled'inde Katran Sivrisi diye bir yer vardır. Sivrinin tam tepesinde bir mağara vardır. Bu mağaraya biz e, ürünlerimizi, süt, yoğurt ürünlerimizi, yani yağ, peynirimizi oraya indiririz.
Var mı abi?
E, orada bizim yörüklerin arasında e, Kör Çoban diye bir çoban vardır.
Varsa içerim, yoksa içmem.
Minti'nin kocası o.
Minti'nin kocasıdır o. Onu herkes bilir. O da orada bekler. E, o malları çalan olmasın diye. Ee, biz de tabi oraya gelirken giderken işte arada bir gelir gelir bir ihtiyaç mesela inilir. Oradan yağdır, peynirdir bir eve ihtiyaç alınır. Burada üç ay kalınacak. Üç ay yağsız peynirsiz mi duracağız? Orada o adam e, kenger toplar, kenger satar. Ve bizim dediğimiz zaman elli, elli beş, altmış yıllar arasıdır. E, o zaman elektrik yok, dolap yok. Doğal dolap görevi gören bir buzhanedir orası.